Merhaba arkadaşlar. Ben Bülent Köse, Mobilya ve İç Mekan Tasarım Alanı öğretmeniyim. Bir önceki dersimizde 3 boyutlu AutoCAD'de kinişli ve kendinden çıtalı en birleştirmeyi çizmiştik. Şimdi de arkadaşlar yabancı çıtalı kinişli en birleştirmeyi çizelim. Yine burada dikkat edeceğimiz husus nedir? Genişlik, yükseklik ve derinliğe bakacağız. Daha sonra kiniş miktarına bakacağız. Kiniş tam ortada 5 milimmiş. 5 milimde 21 milimden 5'i çıkarttığımız zaman geriye 16 milim kalacaktır. 8 sağda 8 solda olacak şekilde. Görüldüğü üzere bu şekilde çizilmiş. Biz de şimdi başlayalım çizimimize. Hemen AutoCAD'i açalım. AutoCAD'de 3D Modeling bölümünden SV izometriye geçiyoruz. Top görünüşten sonra konseptual'ı açıyoruz. Ve box komutumuzu vererek çizimimize başlıyoruz arkadaşlar. 200 birim X'te, 21 birim Y'de, 60 birim Z'de olmak üzere çizdiğimiz zaman parçamız hemen karşımıza geliyor arkadaşlar. Line komutunu veriyoruz. Line komutunu verdikten sonra bakın. Bu yüzeye geldiğim zaman yüzey ne oldu? Mavi bir çizgiyle etrafını dönmüş oldu. Bu yüzeydeyken, yani bu yüzeye çizim yapacağımızı söylüyorum. Ve bu tarafa 8 milim geliyorum. Bu 8 milim arkadaşlar bu tarafa dik kesecek şekilde çiziyorum. Daha sonra offset komutunu vererek 5 diyorum ve bakın şu çizgimi seçiyorum, line'ı. Bu tarafa offset diyorum. Şimdi yapmam gereken şey şu. Presspull komutunu veriyorum ve bu aralığı 10 milim, bakın 10 milim, 10 birim daha doğrusu aşağıya çekerek yazıp 10 yazıp enter diyorum ve kinişimi, yabancı çıtan için kinişimi buraya açmış oluyorum. Bunun aynısını aynalayacağımdan ötürü bunu seçtiğim zaman bakalım burada aynalama yapabilecek miyim? Şu yüzeyde aynalama yapalım. Bakın şöyle şuradan şuraya tıkladım ve kaynak silinsin mi diye sorduğunda no diyerek enterladım. Görüldüğü üzere parçamı çizmiş oldum. Şimdi de bu araya yabancı çıtalı kinişimi çizelim. Bakın yine box komutumu veriyorum. Bundan sonra bakın şu araya çizeceğim için şurayı tıklıyorum. Bundan sonra burası 5 olduğu için arkadaşlar şunu yapıyorum. X'te 200 birim virgül, Y'de 5 birim virgül, Z'de ise 20 birim diyorum ve buraya yabancı çıtamı çizmiş oluyorum arkadaşlar. Görüldüğü üzere onu farklı renkte yapalım. Ona renk atayalım.
Renk neredeydi renklerimiz? Niye ben göremedim renklerimi? Sağ klik yapalım. Properties'ten arkadaşlar Color'unu by layer yerine red seçelim. Yabancı çıtalı olduğu gözüksün arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunun üç görünüşünü oluşturalım. Base'i tıklıyorum. From Model Space tıklıyorum. Ve benden modelimi seçmemi istiyor. Sağdan sola doğru bir seçim yapıp enter'lıyorum. Layout 1'e ön yan üst görünüşünü çıkarması için Layout 1 yazıyorken enter'lıyorum. Layout 1 geliyor. 1 bölü 2, bakın burada 1 bölü 2 oranında ölçekleyeceğim. Onun için 1 bölü 2'de bırakıyorum. Ön görünüş, sağ klik, üst görünüş, sonra yan görünüş ve yine burada alt köşede perspektifini veriyorum. Komutumu bitiriyorum arkadaşlar. Daha sonra burada bu görünüşümü hide yapıyorum. Şöyle şu şekilde tıklayıp bunu çift tıkladığım zaman bakın burada hide line bölümü açılıyor. Shaded with visible lines'ı tıklıyorum ve bunu bu şekilde renkli göstermesini sağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra ölçülendirmelerimi yapayım. Sadece bakın endpoint'ler açık kalsın. Diğer hepsini kapatayım. Object Snap'ta tıklıyorum. Clear all diyorum. Sadece endpoint'i bırakıyorum. Bir de midpoint'i OK diyorum. Şimdi ölçülendirmemi yapayım. Annotate bölümünden lineer ölçülendirme. Bakın ön görünüşte bir tek ölçülendirme vereceğim. Bunu verdim. Sonra yan görünüş için ölçülendirme, dikey ölçülendirme yapıyorum. Devam edelim. Continue diyelim. Kinişli çıta ölçüsünü verelim. Diğer parça ölçüsünü veriyorum. Daha sonra aynı şekilde bakın buradan buraya normal parça ölçüsünü veriyorum. Continue diyelim. Bunun için de burayı son olarak da bütün ölçüyü birden veriyorum arkadaşlar. Böylece yan görünüş ölçülendirmesini tamam oldu. Tamamlamış oldum. Şimdi sıra geldi bunu ölçülendirmeye. Yine lineer ölçülendirmeden tıklıyorum ve kinişe kadar olan bölgeyi şurada bırakıyorum. Devam ediyorum continue diye. Burası, son olarak da burasını tıkladığım zaman ne yapmış oldum arkadaşlar? Arayı ölçülendirmiş oldum. Şöyle gözükecek şekilde. Şimdi de bütününü ölçülendirelim.
Evet, ölçülendirmenin hizaları birbirine eşit olsun. Ölçü çizgileri bu kadar uzun olmasına gerek yok. Onları buraya şöyle getirip burada bırakalım arkadaşlar. Aynı şekilde buna da uygulayalım aynısını. Bu çizgiye de aynısını yapalım. Böylece ölçümüzü de düzenlemiş olalım. Çizimin içine girmesin yani. Bunun başka ayarları var. Onları da daha sonra anlatırım arkadaşlar. Ölçülendirme komutlarında gerçi bunları anlatmıştım. Ama olsun. Onları yine bir sonraki dersimizde ya da sonraki derslerde işleyeceğim. Onları da yapmış oluruz. Evet. Ölçülendirmemiz bitti arkadaşlar. Şimdi bir kesit görünüşü alalım buradan. Onun için şunu çift tıklıyorum. Layout'u tıklıyorum. Layout bölümünden section yani buradan bir kesişim noktası oluşturalım. Bu görüntünün diyorum. Şuradan şuraya enterladım. Evet, görüldüğü üzere ne yaptı? Buraya kesitini aldı. 1/2 ölçeğinde yine görülüyor. Burada ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Taramayı değiştirebiliyorduk. Edge komutunu verdik. Biz burada ne yapıyorduk? Stili seçiyorduk. Stil diyoruz. Burayı açalım. Şimdi oldu. Stil. Stili seçtiğim zaman görüldüğü üzere bu değişti. Şimdi sıra geldi bunun hatch'ine. Hatch'i tıkladım. Yine buradayken stil diyelim. Geldi. Onu da düzelttik arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere ne yaptı? Bunun da hatch'ini düzenleyelim. Bunu da yine açalım. Stili tıklayalım. Stili seçelim. Evet. Bu da kendi çapında taramasını yapmış oldu. Şimdi bir detay verelim arkadaşlar. Şu bölgenin detayını verelim. Ya da şuranın. Geliyorum. Bunu çift tıklıyorum. Bu sefer de layout'tan bunun detay diyorum. Yuvarlak vermesini istiyorum. Bunu seçiyorum. Bakın şimdi. Tam merkez noktasından bu kısmın bana detayını vermesini istiyorum. Onu da bu detay kısmını buraya veriyorum. Ve detay ismini aşağıya çekiyorum arkadaşlar. Sonra da ismini yazarak bu çizimi de tamamlıyorum. Annotate bölümüne geçelim. Multiline text'i seçelim ve açtığımız kutu içerisine yazalım.
Kinişli yabancı çıtalı en birleştirme. İnşallah doğru yazdık. Kinişli yabancı çıtalı en birleştirme. Yaklaşalım. Birleştirme. Enter. Ölçek. Burada çizimde 1/1 ölçeği var. 1/1 boşluk CTRL Z ve milimetre diyelim. Bir boşluk verelim. 1/2 diyelim. Yine milimetre, özür dilerim, şunu düzeltelim. Milimetre diyelim. Şuradaki harfi başka bir yazı fontundan çıkmış, onu da düzenleyelim. Evet, bu yazı fontu normalde Arial gelmesi lazımdı. Evet, şimdi oldu. Kinişli, yabancı çıtalı en birleştirme. Bu da masif çam malzeme diyelim ve çizimimizi bitirelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki çizimde görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bilbarosun Tasarımhanesi'nden sağlıcakla kalın dileklerimle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.